Merhabalar, bugün TKU Magazin olarak Sakarya'da SAHİMDER'in başlattığı festivalde Uğur Bey'le birlikteyiz. Melis ben, Uğur Bey'i tanıyalım birlikte.
Merhaba, hoş geldiniz fuarımıza. Enpar İş Makineleri Yedek Parça firma sahibi Uğur Yılmaz ben. Kocaeli'de iş yerimiz var. SAHİMDER Derneği'nin düzenlediği İşmak Fest 2025 fuarına bize davet ettiler. Biz de katılmak istedik. Bu sebeple buradayız. Müşterilerimizi standıma bekliyoruz. Genel güzel, verimli bir fuar geçiyor. Sizler de bizim ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Peki festivali nereden duydunuz? Nereden haberiniz oldu?
SAHİMDER Derneği'nin başkanı Can Bey var, Can Akova. Ona da sizin vesilenizle teşekkür etmek istiyorum bu fuarı düzenlediği için. Kendisiyle sürekli görüştüğümüz için böyle bir fuar olacağından bize bahsetti. Tabii ki biz de bu fuarda yerimizi almak istedik Enpar ailesi olarak. O da bizi kırmadı. Biz de o yüzden şu anda fuara katılmış bulunmaktayız.
Peki seneye bir daha katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, seneye tekrar katılmayı düşünüyoruz. Bizim için çok verimli bir fuar geçti. Yoğun ilgi var vatandaşlar tarafından. Bu da bizi mutlu etti. Bu sebeple seneye tekrar katılmayı düşünüyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz röportajın için. İyi günler dilerim.
Evet, bugün SAHİMDER'in Sakarya'da harfiyatçıların yapmış olduğu bir etkinlikteyiz. Bu etkinlikte hem iş makineleri sektörü hem de endüstriyel iş makineleri sektörü, yani vinç, sepetli platformların olduğu, makaslı platformların olduğu güzel bir etkinlik Sakarya'da. SAHİMDER'in yapmış olduğu bu SAHİMDER Sakarya Harfiyatçılar Derneği'nin yapmış olduğu bir etkinlik bu. İsmim Metin Şendil. Şimdi karşımda burada Hidromek, Türkiye'nin en büyük yerli iş makine firmalarından bir tanesi biliyorsunuz. Ve son dönemde şeyi başladı, Telehandler üretimine başladı. Türkiye'de ikinci yerli üretim diye bakacağız. Evet, karşımızda Abdullah Çömek var. Mühendislik yöneticisi kendisi. Evet, Abdullah Bey, biraz Telehandler'dan bahseder misiniz? Hidromek nasıl kurdunuz, nasıl yaptınız?
Şimdi makinamız 18 metre 4 ton kapasitesinde bir telehandler. Deutz motor kullanıyoruz. 85 kW'lık bir motor var. 115 beygir. Piyasadaki muadillerine göre en güçlü motor. BOM yapısı, biz iş makinesi sektöründen geldiğimiz için özellikle rakiplerimizden çok daha güçlü olduğunu o şekilde tasarladığımızı söyleyebiliriz. Çünkü bizim bir iş makinesinde kazı geçmişimiz var. Oradaki o kültürü burada telehandler'da yansıtmaya çalıştık. O yüzden en güvenli, yani en çok güvendiğimiz, en güvenli tarafımız şasi yapımız ve bom yapımız diyebiliriz.
Komponentler nerede özellikle? Özellikle aldığınız komponentlerden biraz bahseder misiniz?
Komponentlerimiz, motorumuz Deutz, az önce söylediğim gibi. Hidrolik sistemde tüm hidrolik sistemimiz Rexroth. Bosch Rexroth pompa kullanıyoruz. Kumandalarımız Bosch Rexroth. Pompamız Bosch Rexroth. Hidrolik aksamda da söyleyebileceklerim bunlar. Yürüyüş takımında Carraro aks ve şanzımanlarımızı kullanıyoruz. Aynı zamanda hidrodinamik yürüyüş, yani power shift dediğimiz yürüyüş, şanzımanlı bir yürüyüş sistemine, otomatik vites sistemine sahip bir donanımımız var makinamızda.
Makinenin şu anda zannediyorum Telehander'ın burada bir demosunu yapıyorsunuz.
Evet.
Daha üretim başlamadı.
Evet, ilk prototip üretim şu anda. İşte bu prototipin testlerini yapıp, müşteri geri dönüşlerini yapıp önümüzdeki yıllarda 2026 yılında bu makineyi seri üretime geçireceğiz inşallah. Daha sonrasında diğer modeller için de yine çalışmalarımız devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yerli üretim çok önemli.
Tabii ki yerli üretim çok önemli. Biz de bunun için gayret gösteriyoruz. İnşallah ülkemiz için en iyisini yapacağız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sakarya Harfiyatçılar Derneği'nin yapmış olduğu Sakarya'daki bir etkinlikteyiz ve bu etkinlikte de Güriş'ten Merlo telehanderlarını getiren Burçin Arbay'la birlikteyiz.
Şuna
Evet. Burçin Bey, biraz şu Merlo telehanderlarından bahseder misiniz? İlk önce görevinizi biraz bize anlatır mısınız?
Ben Güriş Holding'de Merlo, yani Güriş İş Makineleri bölümünde Merlo Satış Müdürü olarak çalışıyorum. Dünyanın en eski markası Telehandler sektöründe ama uzun yıllardır Türkiye'de de bulunmuş ama hiçbir zaman olması gereken yere gelememiş bir markaydı. Güriş'in gücüyle Merlo'nun kalitesini birleştirerek bir hareket getirdik Merlo'ya. Tabii bunda bazı etkenler vardı. İşte Euro 5 motoru yıllardır kullanması Türkiye'de tercih edilmiyordu. Şartlar eşitlendi, kanunlar çıktı. Herkes Euro 5 motora geçince bir eşitlik düzeni sistemi oldu. Bu sefer avantajlı duruma geçti. Daha önceden tercih edilmeyen bir motor sistemi herkes getirmek zorunda olunca bu sefer avantajlı duruma geçti. Tecrübe girdi çünkü işin içine. Merlo dünyanın ilk Telehandler markası. 1911 kuruluştu aslında ama 60 yıldır Telehandler üretiyor. Sadece Telehandler üretiyor.
Menşei neresi?
İtalya'da fabrikası, İtalya'nın Cuneo şehrinde.
Evet.
Dünyanın her yerine yıllık 10 bin civarında üretim yaparak dünyanın her yerine telende satan bir marka. Benim de yıllardır takip ettiğim bir marka. İşte Güriş'te Merlo ile birlikte buluştuk. Bir şekilde ben geldim, Merlo geldi. Şu anda Türkiye pazarını ciddi anlamda force ediyoruz. Ciddi anlamda makine veriyoruz. Bir güven oluşturmaya çalışıyoruz. O da oluştu. 3 yıldır arkasında Güriş'in olduğunu görünce tabii şey oldu. O güven de oluşmaya başladı markaya karşı. Güriş zaten bilinen köklü bir aile, köklü bir firma.
Hı.
Onu daha ileriye taşımaya çalışıyoruz ekip arkadaşlarımla.
SAHİMDER'in yapmış olduğu Sakarya Harfiyatçılar Derneği'nin bu programında, bu etkinliğinde nasıl buldunuz Burçin Bey?
Ya ben açık söyleyeyim, ben açık fikrimi söyleyeyim, böyle güzel olacağını tahmin etmiyordum ben.
Hı.
Ben daha böyle amatör bir işte kenarda bir arazide 3-5 tane makine olacak. Öyle şey yapılacak gibi bir hissiyat vardı. Yalan yok. Ama gerçekten hem gelenler hem katılımcı firmalar hem ziyaretçiler benim umduğumdan çok daha iyi bir portföy çıktı. Yani bu sene biraz soru işaretleriyle geldik. İlk defa karşılaştık böyle bir çalışmayla. Fuarlara falan katılıyorduk da bu biraz daha farklı oldu.
Daha butik bir şey herhalde.
Daha butik, daha güzel, daha kompakt, daha yakın, aynen daha lokal.
Daha bölgesel,
İnsanlar dağınık bölgeler, dağınık uçlarda değil. Yani şu gördüğünüz hat üzerinde L harfi şeklinde bir hat üzerinde herkes makineci. Hani arada işte tarım fuarlarına gidiyoruz. Bu tarafta bıçak satan var, öbür tarafta sucuk satan var, bilmem ne var. Burada öyle bir şey yok, herkes makineci. O güzel bir olay. İşte bunları bir araya getirip bir de Sakarya Makine açısından harfiyatta hızlı bir firma, büyüyen bir il.
hızlı. İnşaat sektörü.
Yani ben Sakarya'ya gençliğimde spor için çok gelir giderdim. Şu anki halini görünce zaten çok şaşırdım. İnanılmaz modern bir şehir.
Projeler çok fazla.
Çok güzel projeler var. Bu da tabii makinelerle yürüyor bu projeler, inşaat falan. O yüzden şaşırtıcı bir şekilde güzel bir talep var. İyi oldu yani geldiğimiz. Ben başta açık söyleyeyim ön yargılıydım ama şu anda düşüncem tamamen değişti.
O zaman şöyle hemen bir aktarayım. Yani diyoruz, şöyle bir mantık var. Biz müşterinin ayağına gitmeliyiz. Müşteriye gelin, A yerinde olan fuara gelin diyemiyoruz. Çünkü artık buralarda bölgesel yerlerde olmalıyız.
Aynen.
Çünkü başka alternatifimiz yok. Pazar açısından, satış açısından baktığınızda doğru mu?
Tabii bir de şöyle bir şey var. Yani bir satış ekibinin günde, ayda ve yılda ziyaret edebileceği insan veya müşteri sayısı belli. Hepsi birbirinden uzak mesafelerde. Kilometreler var, iller var, ilçeler arası. Yani her gün 5 tane, 4 tane yere uğruyorsunuz.
Hı.
Bazen hiç gidemiyorsunuz gibi.
Ama böyle lokal yerlerde makineler, firmalar birleşince iki tane avantaj oluyor. Bir, insanlar size geliyor. İki, kıyaslayabiliyor.
Evet.
Şimdi makineyi canlı görmekle anlatmak farklı. Siz gidip anlatıyorsunuz müşteriye, sizden sonra diğer firmanın satıcısı gidip anlatıyor, o gelip anlatıyor ama burada hepsini yan yana görüyor.
Soyuttan somuta geçiş yani böyle.
Tabii bir realite oluşuyor. Yani ben işte bendeki BOM kaydırma sistemini günlerce anlatıyorum belki ama bir kere görmesi işi çok değiştiriyor.
Peki, çok teşekkür ederim Burçin Bey.
Rica ederim. Rica ederim.
Hayırlı etkinlikler diyelim.
Yani tam fuar diyemiyoruz, panayır diyemiyoruz.
Evet, diyemiyoruz.
Değişik bir organizasyon ama güzel bir organizasyon.
Evet, güzel bir etkinlik, butik.
Yağmur mesela var ama hiç rahatsız eden bir yağmur değil. Başka fuarda olsa hani havanın da güzelliği var. Yani şehir olarak da güzel bir.
Evet, olur.
Şu anda mesela yağmurdayız ama hiç böyle rahatsız edici bir hava gelmiyor bana.
Evet. Yok, evet.
Mis gibi bir hava var. Ortam güzel, yeşillikler içinde. Güzel gidiyor yani.
Bölge yeşil zaten.
Yani ben teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.
Hep beraber.
Evet, bugün SAHİMDER'in yine Sakarya Hafriyatçılar Derneği'nin organize ettiği etkinlikteyiz. Ve Sakarya Hafriyatçılar Derneği Başkanı yanımızda Can Bey. Can Bey, bir sizin isminizi, soyadınızı, ne iş yaptığınızı, neler yaptığınızı, bu etkinliği nasıl düzenlediğinizi, nereden bu fikri aldığınızı tebrik ederim ilk önce sizleri böyle bir böyle bir etkinliğe katma değer yarattığınız için Türkiye genelinde. Buyurun.
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Benim ismim Can Akova. Sakarya Hafriyatçılar Başkanıyım. Bu benim 3. dönem başkanlığım. Böyle bir fikri nereden kapıldınız? Biz girişimci insanlarız. Biz Karadenizliyiz. Olmayanı da bir şeyler yaparız. Bir şeyler düşünürüz. Biz 2019'da bunu zaten burada Sakarya'da başarmıştık. Ama bu etkinliğin yarısı gibi düşünün. Şu anda burada 40 tane firma var. 20'si holding düzeyinde. İşte gördüğünüz gibi siz de zaten gördünüz. Şu anda dün itibariyle bugün 3. gün, fuarımızın bugün 3. günü. Dün itibariyle 6 milyon euroluk burada satış gerçekleşti. Yani ülkemize, devletimize, milletimize hayırlı olsun. Çok büyük bir alışveriş oldu burada. Biz de bundan mutluyuz, gururluyuz Sakarya Hafriyatçılar olarak. Bu etkinliği düzenlemek bizim zaten ruhumuzda girişimcilik olduğu için biz bu etkinliği çoktan beri düşünüyorduk. Pandemi girdi, işte sosyal çöküntü, deprem falan derken biz bunu yapamadık. Şimdi bu etkinliği yaptık ve başarılı olduğumuza da inanıyorum. Çok yoğun bir çalışma, çok yoğun bir tempo. Burada insanların buraya ziyaret etmesi, çocuklarını alıp buraya gelmesi bizlere gurur verdi. Bizleri dolayısıyla çok memnun etti. Devam edeceğiz inşallah.
Peki, çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıydı başka? Sizin bu etkinlikle ilgili gördüğünüz neler var?
Şimdi burada gördüğünüz gibi eşini alan, dostunu alan, çocuğunu alan, buraya her gün burada yüzlerce ziyaretçimiz var. 40 tane firmanın burada olması şehrimizin tanıtımı açısından çok güzel, şehrimizin görseli açısından çok iyi. Bu görselliği önümüzdeki sene de inşallah düzenlemeyi düşünüyoruz. Daha farklı bir yerde bunun iki katı olarak düşünün. Biz Sakarya Hafriyatçılar olarak bu etkinliği üzerimize görev arz ettik artık.
Anladığım kadarıyla sürekli yapacaksınız, doğru mu?
Evet, bunu biz her sene düzenlemeye çalışıyoruz ama bunu da başka fuarlarla da çakıştırmamayı düşünüyoruz. Yani başka fuarlar olduğu zaman biz ara vereceğiz. Onların olmadığı zaman biz bu fuarı düzenleyeceğiz. Bu etkinliğe de devam edeceğiz önümüzdeki yıllarda.
Can Bey, çok teşekkür ederim. Böyle bir etkinliği yaptığınız için Net Medya olarak, basın yayın olarak, TKU Magazin TV olarak hayırlı olsun. Bundan sonrakilerinde inşallah daha geniş bir tanıtıma yer vereceğiz sizler için.